Aa, aa. Müjde sen ne arıyorsun burada?
Alışveriş yapmaya geldim İlhan amca.
E, hoş geldin.
Müjdeciğim, hoş geldin.
Kızım.
Siz tanışıyor musunuz?
Hı.
Ne güzel. Geçen sefer beğendiklerin özel tasarım.
Ya getirdin mi yoksa?
Evet. Hanımefendiyle ilgileneyim, daha sonra devam ederiz. Bu kalitede bir mücevher kolay bulunmuyor artık. Şu kesime, şu berraklığa bak.
Herif buraya tezgah açtı ya. Git bak şuna.
Ne oluyor lan?
Kıpırdama.
Kıpırdamayın. Kaldırın ellerinizi. Kaldırın ellerinizi.
Aptallık istemiyorum beyler. Alacağımızı alalım, kan akmasın.
Silahları bırakın, uzaklaşın.
Alın silahları.
Ver silahı.
Alın silahları.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan siz? Ha? Kimi soyuyorsunuz? Farkında mısınız?
Dur.
Elbette farkındasınız. İlhan Tepeli'yi patlatmaya çalışıyorsunuz. Ama İlhan Tepeli çıkartmaz sizi buradan. Diyelim çıktınız. İstanbul'dan sağ çıkamazsınız.
Hadi toparlayın gençler. Madem öleceğiz, pul kalmayacak bu odada.
Bana bir şey yaparsan başın belaya girer.
<laughs> Hepsi de dokunulmazmış. Anladık. O çanta boş değildir o zaman. Şunu da alın.
Küpelerini ver.
İlhan amca!
Kim yolladı lan sizi? Ha? O başınızdaki kuş beyinliğe söyleyin. İlhan onu bulduğu zaman suyuna pilav yapacakmış diye.
Ha, unutmadan. Kapıdan burnunu çıkaran kurşunu yer.
Git bak şuna adam. Git.
İçeri gir.
Ne oldu lan?
Asansöre bindiler İlhan Bey.
Bütün silahları aldılar mı? Düşün peşlerine. Aşağıda bizden kimse var mı? Bak sakın kimseyi çıkartmasınlar. Hadi! Lan yürüyün! Geç.
Vallahi bu dünyanın yükünü sen çekiyorsun Cihangir. Elinde ya kahve var ya su.
Papatya çayı deme de.
Ya, papatya çayı be. Şuradan dürümden kırıp vereyim diyecektim ya. Bak bu da uyku yapar ha. Bir yersin böyle. Aa.
Üstüne bir ayran. <laughs> Yok, acıkmadım.
Vallahi ben doymuyorum. Heyecan acıktırıyor biliyor musun?
Bilmez miyim? Aha. Söyle Adem.
Bittik biz, perişan olduk abi. İlhan Bey bu sefer kesin beni kovacak abi. Mahvolduk diyorum abi.
Ulan tane tane konuş.
Abi. Biz soyulduk abi.
Adem abi. Otopark inmişler.
Abi. Herifler geldi. Tüm tezgahı patlattı gitti abi. İlhan Bey bu sefer beni kesin oyacak abi. Abi bak vallahi kendim için demiyorum da adamın da halı hal değil. Bir gelip görünsen mi abi?
Vallahi Adem, yakınlardayım, tamam geliyorum.
Eyvallah abi.
Patlatmışlar.
Geçmiş olsun.
Afiyet olsun. Gidelim mi?
<laughs> Hadi gidelim.
Kahve? Oda tuttum, masa kurdum da olmuyor İlhan Bey. Bunca yıldır Cabbar'la çalışırız. Oynar, eğlenir, dağılırız. Malım gitti benim, malım. Canım da Allah'a emanet. Ödersiniz taşları İlhan Bey.
Benim de küpeler.
Ha, şimdi anladım. İskender'in işi. Ha kızım? Sindiremedi, ben de yedim. Ha?
Ayıp olmuyor mu İlhan amca? Anladım sinirlisin de benim de param gitti.
Burayı bir tek biz biliyoruz zannediyorduk. Birden çıktın geldin. Nereden bileyim ben İskender'i de masaya davet etmediğini? Ha? Ne oldu? Gözün mü doldu?
İlhan Bey.
Sen karışma.
Sen çıktın geldin, herifler çöktü üzerimize.
Ben gidiyorum.
Hayır canım, hiçbir yere gitmiyorsun. Burada kalıyorsun. İskender'e telefon et, çaldıklarını geri versin, kızını anca öyle geri veririm.
Baba! Ne oluyor burada? Müjde'nin ne işi var?
Cihangir kuzu bana küpe getirdi sadece.
Ne olacak? İskender'in işleri sindiremedi, çöktü taşların üstüne.
Baba İskender'in işi ise Müjde ne yapıyor burada?
Sen ne bileceksin lan?
Müjde telefon. Al.
Ver.
Neredesin kızım?
Burada İskender, burada benim yanımda.
Ne diyorsun lan sen?
Benden çaldıklarını geri verirsin, ben de kızını geri veririm.
İlhan. Taşları çaldırdın değil mi lan? Bir işi beceremiyorsun, sonra da gelip bana öykürüyorsun.
He İskender, he çaldırdım. Taşları çaldırdım. Marabanın tekine çaldırdım.
İlhan, paran gitti de aklında mı gitti ha? Ben yapsam Müjde'nin ne işi var orada?
Artık nereden bileyim senin kızın nasıl bir şeytanlık çevirdiyseniz.
Bak İlhan, senin canın yanmış, çatacak yer arıyorsun. Ben şimdi oraya geliyorum. Ama müjdeyi almaya geliyorum. Para dersen, taş dersen bende yok. Çünkü ben yapmadım, tamam mı? Ama elimde boş gelmem. Bunun hesabını sormaya gelirim.
Tamam İskender, gelme. Anladım.
İlhan. Ha! Sen kurnaz adamsın. Benim yapmadığımı anladın. Kimin yaptığını da anladın değil mi? Artık derdini ona anlatırsın. Bana müjdeyi ver.
Al.
Baba.
Nasılsın kızım?
İyiyim. Bir tatsızlık oldu ama geçti şimdi.
Ne oldu, nasıl oldu, neden oradasın bilmiyorum ama konuşacağız. Hemen çık buraya gel.
Tamam.
Bunu duyacaklar İlhan Bey. Bizzat benden duyacaklar. Rezillik bu. Bundan sonra seninle ne işim olur, ne ticaretim.
Üzüldüm ya. İşler nereye geldi? Hep birlikte soyulduk Cihangir.
Babam hırsızı yakalasın mı Cihangir?
Babam hırsızı yakalasın mı Müjde?
Koridorda garson ve kat görevlileri tepelilerden. Kapıda iki adam var. O da bir, bir, üç, altı.
Böyle olmadı mı?
Nereden anladın?
Ben olsam öyle yapardım.
Adem, Müjde Hanım'ı babasına götürün.
Gerek yok, ben kendim giderim. Yeteri kadar tatsızlık oldu, daha fazla büyümesin.
Var ya, bittim ben biliyor musun? Rezil oldum, mahvoldum. Peki ya sen? Sen Cihangir, ha? Lazımken yoksun, iş bitiyor çıkıyorsun ortaya, sağ olasın. O herifleri bulacaksın bana, tamam mı?
Otoparktan bir şey çıktı mı?
Püh, kuşlar uçtu gitti abi. Binmişler minibüse kaçıp gitmişler. Dururlar mı?
Niye? Paraları var. Mis gibi otel.
Küpelerimi burada mı unutmuşum ben?
Çağatay Bey, siz beslenemediniz. Ben size ot mot yeşillik bir şeyler yaptırayım.
Zahmet etmeyin tokum.
Yo yo ben yine de yaptıracağım.
Babamın istemediği işi birlikte yapalım.
Sevinirim.
Sen aslında girerdin bu işe.
Bunların derdi İlhan'mış, İskender'miş değil kızım. Maraba arıyor kendine.
Peki İlhan Tepeli'nin işi bozulursa bize faydası olur mu?
Bilmem. Olur mu? <laughs>